Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Murat Mıdık kimdir?
Ben 77 Uşak doğumluyum. 2000-2018 yılları arasında kamu kuruluşlarının çeşitli kademelerinde proje yöneticisi olarak çalıştım. 2019 yılı itibariyle de Spectrum Bilişim'de görevime başladım.
Peki genel olarak Spectrum Bilişim'de neler yapıyorsunuz? Biraz çözümlerinizden bahsedebilir misiniz?
Spectrum Bilişim SAP'nin Gold Partner'ı. SAP'nin Gold Partner'ı olarak bizler proje danışmanlığı hizmeti verebiliyoruz. Onun dışında süreç danışmanlığı hizmeti veriyoruz. SAP lisans satışı hizmetimiz var ve destek hizmetlerinde de yine faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
Aslında odak noktanız SAP ve SAP çözümleri üretiyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Peki o zaman biraz SAP'den bahsedelim. SAP nedir? Ne işe yarar? Biraz bahsedebilir misiniz?
SAP bir işletmenin dijital dönüşüm yolunda ihtiyacının olduğu, hayal edebildiği her konuya çözümleri olan bir modüler ve dünyanın en gelişmiş yazılımı. Bir şirket dijitalleşmeye ilişkin olarak arzu ettiği bütün süreçlerini SAP üzerinden takip edebilme imkanına sahip. Yaklaşık 40 yıllık bir tecrübesi var SAP. SAP hem aslında şirketin ismi, aynı zamanda yazılımın da ismi. Dünyanın en büyük altyapısına sahip olan bir şirket. Binlerce danışmanın çalıştığı, tecrübeyle geliştirmiş olduğu, başta sadece ERP programlarıyla kısıtlı olan ama günümüzde şirketlerin her türlü süreçlerine destek verebilen, bunların dijitalleşmesine imkan sağlayabilen bir yazılım.
Peki SAP programının diğer ERP programlarından farkı ne? Neden öne çıkıyor SAP?
Öncelikle SAP kullanıcı dostu bir program. Şirketin yapısı, faaliyet gösterdiği sektör ya da büyüklüğü ne olursa olsun SAP'nin çok kolay uyarlanabilme, o şirketin süreçlerine ilişkin eğer ihtiyaç duyduğu takdirde geliştirilebilme esnekliğine sahip bir program. Yapılan Fiori ekranlarla, arayüzlerle çok kolay tüm kullanıcıların rahatlıkla kullanabildiği ve çözümlerini SAP ekranları üzerinden takip edebildikleri bir yazılım.
Peki Türkiye'de SAP kullanımı konusunda neler düşünüyorsunuz? Hangi aşamada?
Türkiye'de şu anda IT sektöründe özellikle SAP yazılımı bankacılık ve parakendecilik alanlarında çok yoğun olarak kullanıldığını biliyorum. Ancak SAP kullanımı şu anda arzu edilen seviyede değil Türkiye'de. Kullanan şirketler de şu anda SAP'nin eski yazılımlarının üzerinde %90 oranında R3 versiyonu üzerinden işlemlerini ve faaliyetlerine devam ediyorlar. Bizler de bütün Türkiye'deki büyük çaplı, orta çaplı ya da işte KOBİ dediğimiz bütün şirketlere S/4HANA dönüşümlerini yapabilecek, işte Green Zone olanlara da, yani hiç bu SAP ile tanışmamış olan şirketlere de SAP danışmanlığı verebilecek yeterliliğe sahip bir şirketiz.
Peki hani bu dönüşümleri yaptığınızdan bahsettiniz. SAP odak noktanız. Spectrum Bilişim'de hangi projeleri gerçekleştirdiniz bu zamana kadar? Biraz bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Ben Spectrum Bilişim'de göreve başladığım andan itibaren işte HES kablonun S/4HANA dönüşümünü, Türkiye'de 81 ile yaklaşık 700 ilçeye yayılmış olan İstikbal, Bellona ve Mondi markalarının 1380 tane parakende bayinin SAP geçişlerini yaptık. Bu bayilerin ana bayilerle ve holdingle olan entegrasyonlarını sağladık. Türkiye'de yapılmamış, bugüne kadar da denenmemiş bir projeydi. Bunu 110 kişilik bir ekiple gerçekleştirdik. 110 kişiyi önce işe aldık, eğitim verdik. Daha sonra sahaya gönderdik, sahadaki eğitimlerini, görev başı eğitimlerini tamamladık. Mütakiben de bayilere hizmet vermeleri için Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki bayilere görevli olarak gönderdik. 4,5 ay gibi az bir sürede Türkiye'deki 1380 tane bayinin SAP geçişlerini tamamladık.
Bunu nasıl başardınız? 110 kişilik bir ekipten bahsettiniz. 4,5 ay gibi kısa bir süreden bahsediyoruz.
Evet, 4,5 aylık kısa bir sürede bu arkadaşlarımızı bölge bölge gezdirerek, bir hafta bir bölgede, diğer hafta başka bir bölgede görevlendirerek, bir kısmını aylarca hiç görmeden sadece uzaktan bağlantılarla ama motivasyonlarını yüksek tutarak, bu projeyi başarabileceğimiz olan inançlarını da güçlendirerek ve kendi aralarında bir hiyerarşi sistemi kurarak, bilgi akışını sürekli olarak ondan sonra açık tutarak bu projeyi başarılı bir şekilde tamamladık.
Peki bu SAP geçişi ve entegrasyon projesinden başka örnekleriniz var mı anlatabileceğiniz?
Boytex diye henüz başlamak üzere olduğumuz bir proje var. Boytex fabrikasının yatak kumaşı üreten dünyadaki en iyi iki fabrikadan bir tanesi Boytex. Onların ham maddenin girişinden malzemenin fabrikadan çıkışına kadar olan bütün süreçleri, yani üretim, depolama, satış ve dağıtım, finansal süreçlerinin, maliyet muhasebesine ilişkin bütün süreçlerinin yine SAP üzerinden yürütülmesini ve yönetilmesini sağlayan bir projemiz var. Bu projeye şu anda başlamak üzereyiz. Erciyes Holding'in iştiraklerinden bir tanesi olan Boyçelik firmasının da yine süreçlerinin S/4HANA dönüşümlerini ve üretim süreçlerinin, malzeme yönetimi süreçlerinin ve maliyet muhasebe ile ilgili olan süreçlerinin SAP üzerinden yönetilebileceği bir projeye de başlamak üzereyiz. Bunun dışında İstikbal, Bellona ve Mondi markalarına hizmet vermeye devam ediyoruz. İstikbal, Bellona ve Mondi'nin de yurt dışında çok fazla bayisi var. Bu parakende bayilere malzemeleri ihraç ediyorlar. Bu ihracat süreçlerini de iyileştirmeye ilişkin bir projemiz şu anda tüm hızıyla devam ediyor.
Spectrum bilişim olarak hedefleriniz neler? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz? SAP'de nereye gitmek istiyorsunuz? Neyi yapmak istiyorsunuz?
Spectrum bilişim olarak sektördeki öncü firmalardan biri olmak gibi bir arzumuz var. Şu anda 30 danışmanla faaliyet gösteriyoruz. Ve bizim felsefemiz, prensibimiz öncelikle müşterinin ihtiyacının ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz, doğru anlıyoruz. Bu ihtiyaca yönelik olarak alternatif çözümler üretiyoruz. Bu çözümler arasından en doğru olanı doğru şekilde teşkilatlanarak hem kendi kaynaklarımız hem de outsource kaynaklarla vazifeyi başarmak için elimizden gelen gayreti yüksek motivasyona sahip danışmanlarla kararlı bir şekilde çalışarak devam ediyoruz. Bizim bu başarılarımızı sektördeki SAP'ye geçiş arzusu içerisinde olan, hiç kullanmayan ya da şu anda eski versiyonlarını kullanan ya da destek ihtiyacı olan bütün müşterilerimize anlatıp Bizlerin de bu sektörde iyi bir yerde olduğumuzu, güzel hizmetler verdiğimizi ifade edebilme arzusu içerisindeyiz.
Peki Murat Bey, son olarak gelecekte SAP alanında bizleri neler bekliyor? Biraz bahsedebilir misiniz? Neler öngörüyorsunuz?
İnsanların yoğun olarak efor sarf ettikleri, ancak rutin olarak yerine getirdikleri süreçleri artık robotik kodlamalar sayesinde yazılımların ve bilgisayarların yapabileceği bir çağdayız. SAP'nin çözüm ürettiğini ve bu çözümlerini de müşterilerine pazarlamaya devam ettiğini de biliyoruz. Bunu da geliştirme çabası içerisinde olduğunu, çok daha iyi seviyelere getireceğinin de farkındayız. Örneğin şu anda şirketler muhasebe birimlerinde istihdam ettiği personeli azaltmak yoluyla karlılıklarını arttırabilecekler. Şöyle ki, şu anda gelen faturaları malumunuz muhasebeciler kanalıyla veri girişlerinin yapılmaktadır. Ama bu robotik kodlamalar ve robotik yazılımlar sayesinde gelen faturaları SAP otomatik olarak bilgileri algılayıp SAP'nin veri ambarına iletiyor olacak.